Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çalışmış olduğumuz bahçemize yaptığım işleri tanıtmak istiyorum. Evet, önce çap, büyük çapayla çapaladık burayı. Traktör tabi buraya giriyor, güzelce çapaladık. Bugün damlama borularımızı çektik. E, bizim burada su olmadığı için, bizim burada su yok. Tankerle e, su getiriyorum yukarıya. Tankerle buralara altı yedi yüz tane ağacı damlamayla, yani taşıma suyuyla yetiştirmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi çok bir büyük bir alan. Burada eriklerimiz, cevizimiz, elmalarımız, e, hepsi var yani. Ihlamura varana kadar var. Bugünkü çalışmamız. Buradan geçelim arkadaş. Yan taraf bağ var. Bağımıza bakalım. E, burada bizim yan, yanım bağ, bağ olarak geçer. Bağımızdır. Buranın Aladağ üzümleri meşhur. Bura, Aladağ köyünden almış olduğum şeyin. Burada dört yüz beş yüz tane üzüm omcası var. Bunları hep el emeği, göz nuru, bizzat çalışaraktan yapmış olduğum bir şey. Yani evde kahve köşelerinde sağda solda durmakla olmaz arkadaş. Çalışacağız. Ben şu yaşa geldim, Ankara'dan geldim. Bu işi yapıyorum. Bakın. Bakın ne güzel. Bak. Koruklara bakın arkadaşlar. Bugünler yarın olduğu zaman şunlara bir bakın. Bak. Bak. Hepsinde öyle. Bak. Salih getir oğlum. Bakın. Bakın çalışmanın sonucunda Allah neler veriyor bak.
Çok fazla vermiş.
Görüyorsun değil mi? Salih şunları.
Hepsi üzüm olacak bir de.
Hepsi bunların siyah üzüm, e, beyaz üzüm, parmaksız dedikleri üzüm. Hepsi var burada yani. İlgilenirsen oluyor arkadaşlar. İlgilenmezsen olmuyor. Bugünkü çalışmamızın sonucunda da sona geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atmayı da unutmayın.